Pekala çocuklar, bu sorumu çözerken de şöyle düşünüyorum ben. Bakın bu şeklin simetrik bir şekil olduğunu fark ettim ve diyorum ki şu bakın şöyle şu ortadan bir simetri doğrusu çizdiğim zaman sağ taraftaki alan ile sol taraftaki alanın birbirine eşit olduğunu düşünüyorum ve herhangi birini bulduğum zaman iki katına alırsam şeklin tamamının alanı ortaya çıkar. Burada farklı bir durum daha var. Bakın şurada yarımlar var. Bakın yarım birim kare, yarım birim kare, yarım birim kare. Bunların karşılıkları da var. Yarım, yarım, yarım. Bunları bu şekilde düşünerek bulacağım. Çocuklar bakın şuradan çizdim ben. Çizdim simetri doğrumu ve şöyle gözümle gruplandırarak sayıyorum. üç birim kare burada var. Bakın dört de burada var. Ne yaptı? üç, dört daha yedi birim kare yaptı. Şuradan bölüyorum bakın. Şuradan bölüyorum. yedi birim kare. bir, iki, üç, dört. dört burada var. dört de burada var. sekiz birim kare. Şurası yedi birim kareydi. sekiz, yedi daha ne yaptı? on beş birim kare yaptı. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir birim kare bakın. yirmi bir tam birim kare burada var. O zaman şuradan simetri bölmüştüm ya. yirmi bir tam birim kare burada varsa yirmi bir tam birim kare de burada vardır. Ne yaptı? yirmi bir, yirmi bir daha kırk iki birim kare yaptı. Şimdi yarımları birleştireceğim. Yarım yarım daha ne yaptı? bir birim kare, kırk iki birim, bir birim daha kırk üç birim. Yarım yarım daha bir birim ekledim kırk üçün üstüne kırk dört birim. Evet, bir iki tane yarım da burada var. Ne yaptı? kırk beş birim kare eder buranın tamamı. Evet. Geçiyoruz diğer etkinliğe. Burada simetri uygulayamayacağımı görüyorum. Gözümle gruplandıracağım o zaman. Bakın burayı. Ne yaparım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi, yedi daha on dört eder. on dört. Aklımda tutuyorum. bir, iki, üç, dört. dört, dört daha sekiz. on dört, sekiz daha yirmi iki. dört de burada var. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz birim kare olduğunu buldum. İsterseniz siz tek tek de sayabilirsiniz. Ama gözümle gruplandırabiliyorum öğretmenim diyorsanız da gözünüzle gruplandırarak yaparsanız daha çabuk sonuca ulaşırsınız. Ama şaşırmamaya dikkat edin çocuklar. otuz birim kare. Pekala, simetrik midir diye bakıyorum. Hayır değil. O zaman gözümle gruplandıracağım. Bakın. dört birim kare burada var. dört de altında var. dörtlü blok dört, dört daha sekiz. Bakın dörtlü blok burada var. sekiz, dört daha on iki. Dörtlü blok daha burada var. on iki, dört daha on altı. dört de burada var. yirmi. Bakın üç, üç, altı da burada var. yirmi altı daha yirmi altı birim kare eder bu şeklin alanı.
Bakın burada simetri uygulayabilir miyim diye bakıyorum. Şöyle bir simetri doğrusu çizdiğim zaman evet, sağ taraftaki şekil ile sol taraftaki şekil eşit olur. Herhangi birini bulduğum zaman sonucu iki katıyla çarptığımda şeklin tamamı ortaya çıkar. Gruplandırarak gidiyorum. Pekala, bakalım. Şöyle düşünüyorum. Dörtlü burada var değil mi? Bakın dört kare, dört birim kare burada var. Ne yapıyorum? Üçer üçer gruplandırmış. üç kere üç dokuz da burada var. dokuz dört daha on üç değil mi? on üç. Ne yaptım? Şunu ekledim on dört. üç üç altı burada var. on dört. on dört altı daha ne yaptı çocuklar? yirmi birim kare etti. Yarısı yirmi birim kare ise tamamı yirminin iki katı kırk birim kare eder. Pekala, geçiyoruz. Evet, yine simetri uygulayabilir miyim diye bakıyorum. Uygulayabilirim. Çizdim simetri doğrumu gözümde. Gruplandırarak gideceğim. üç, iki daha bakın beş, dört de burada var. beş, dört daha dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördün iki katı yirmi sekiz birim kare eder. Simetri uygulanabilir mi? Evet, uygulanabiliyor. Baktım şöyle gözümle simetri doğrusunu çizdiğim zaman. Evet. Yine ama yarım daire, daha doğrusu daire değil, yarım birim kareler var. Onları da unutmayacağım. Şöyle şuradan çizdim, gruplandırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedili blok burada var. Saydım, yedili blok da burada var. yedi, yedi daha on dört. Tam daireleri, tam kareleri say sayıyorum. Tam birim kareleri on dörttü. Şöyle on beş, şöyle on altı, şöyle on yedi, on yedi. Şu iki yarımı birleştirdiğim zaman on sekiz. Şu iki yarım on dokuz. on dokuz da karşı tarafta vardır. otuz sekiz birim kare eder. Pekala çocuklar. Bu da yine simetriktir. Simetrik bir şekil. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Gruplandırmadan direkt tek tek saydım bunu. yirmi üç bakın sol tarafta varsa yirmi üç de sağ tarafta vardır. Bakın şu çizginin değil mi? Ne yapar? yirmi üç, yirmi üç daha kırk altı birim kare eder. Bu şeklimizin alanı. Pekala. Çocuklar iki farklı şeklin alanlarını karşılaştırıyoruz şimdi. Hangisi daha büyük, hangisi daha küçük diye. Kendileri saymışlar zaten. Burayı altmış iki birim kare bulmuşlar. Burasında elli birim kare. Burada ne diyoruz? Alanı altmış iki birim kare olan şekil, alanı elli birim kare olan şekilden daha büyüktür diyoruz. Ve bakın bir tane de biz kendimiz yapacağız.
Şuradaki, bakın şunu saymıyorum. Bunu herhalde fazladan koymuşlar ama bu şekle ait değil bu kısım. Birimleri saydım ben çocuklar. yirmi iki birim olduğunu buldum. Sağ taraftakini de saydım. Buranın da on dokuz birim olduğunu buldum. Ve ne diyorum? Alanı yirmi iki birim olan dikdörtgen şekil alanı on dokuz birim olan şekilden daha büyüktür diyoruz. Bu daha çok yer kaplıyor değil mi sonuçta? Daha büyük. Peki. Sayıyoruz çocuklar. Sayıyoruz burada. Sayalım. Zaten çok fazla şey yok burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki de yarım var. on birim kare değil mi? Bunu da sayalım. Bakın dörtlü blok, dörtlü blok daha sekiz, sekiz etti. dokuz ve on. Şimdi yarımları sayıyorum. dokuz ve on. Şu iki yarım on bir etti. Şu iki yarım da on iki etti. on iki birim kare. Ve en son ne diyorum? Diyorum ki alanı on iki birim kare olan şekil alanı on birim kare olan şekilden büyüktür diyorum. Pekala. Çocuklar burada ne yapmışlar? Standart olmayan ölçüm araçlarıyla ölçmüşler değil mi? Tahmin etmişler. Diyorlar ki masanın yüzeyini kaç kağıtta kaplayabilirim diye. Burada tahmin çocuklar, alanı tahmin etme kısmı burası. on sekiz tane demişler çocuklar. Yani bu kız çocuğumuz on sekiz tane kağıtla kapatabilirim demiş. Sonra ölçmüşler. Bakmışlar ki on beş tane kağıtla kapanıyor ve ne yapmış? üç tane fazla söylemiş olduğu ortaya çıktı. Şimdi biz yapacağız böyle bir şeyi. Çocuklar burada kendileri yapmış. Diyor ki bakın kaç tane kağıtla kapatabiliriz diyor. Kaç birim karedir diyor. Tahmin etmişler on dört diye ama sonucu bulmuşlar on altı çıkmış. Bunu nasıl bulursunuz siz zihninizden? Bakın dört tane burada var. bir, iki, üç, dört de burada var. dört kere dört on altı deyip sonucu hemen gözünüzde canlandırıp bulabilirsiniz. Peki bu şeklimizin kaç tane bu üçgenle kapatılacağını düşünüyoruz, tamam mı? Yani ne diyor burada? Kaç tane şekilde kapatabilirsiniz diyor. Tahminlerinizi örnekteki gibi kontrol edin diyor. Ben şöyle diyorum, otuz iki tane diyorum. Niye? Çünkü bakın büyüklüğünün aynı olduğunu gördüm ve bu birim karenin yarısı üçgen olduğuna göre değil mi? İki katını düşündüm ben. Direkt otuz ikidir dedim. Böyle bir çıkarımda bulundum ve ekliyorum bakın üçgenleri. Ekliyorum, ekliyorum çocuklar. Ekliyorum, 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 ekliyorum. Hepsini ekliyorum. Çocuklar ve en son bakın ekleye ekleye gidiyorum ve sayıyorum. Onun bakın hepsini saydıktan sonra otuz iki tane olduğunu buluyorum. Çünkü bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz değil mi? sekiz tane diyor. sekiz, dört kere sekiz ne yapar? O da otuz iki birim kare eder değil mi? Pekala. Daha doğrusu otuz iki birim kare değil, otuz iki tane üçgen ediyor. Evet, iki, dört, altı, sekiz, sekiz. Yani dördü nereden bulduk derseniz şöyle çocuklar. sekiz tane burada vardı değil mi? bir, iki, üç, dörtlü blok var. dört tane sekiz, otuz iki ediyor. Bunu oradan buluyoruz. Sonuç olarak evet doğru tahmin etmiş, etmişiz diyoruz. Ve geçiyoruz. Bakın yine tahmin. Tahmin sonucunu on iki olarak düşündük. Tamam mı burada? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bunu ben gözümde canlandırdım çünkü biraz kolay bir soruydu ve sonucun on iki olduğunu buldum. Şimdi bakın bunun kaç tane olduğunu düşünüyorum. Ben şöyle karşı tarafına birleştirirsem bunlardan ikişerli iki, dört, altı, sekiz, on desem on da altta vardır diyorum. Tamam mı? on, on tane bu şekilden. O zaman diyorum ki çocuklar yirmi tane bu şekilden kaplaması gerekir diyorum. Bakalım doğru mu çıkacak, sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet bakın tahmin sonucumun yanlış olduğunu buradan buldum. Niye? Çünkü ben gözümle şöyle kabataslak hesaplamıştım. on burada varsa on da altta vardır. yirmi demiştim. Ama yirmi olmayacağı belli. Çünkü bakın şurada on bir ve on ikinci üçgenleri de çizdik. O zaman on iki, on iki daha yirmi dört eder. Direkt kafadan buldum ama tek tek ekliyorum bakın sizin için çocuklar. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Evet çocuklar sizin için bir tahmin yapmıştım yirmi. Tahminim doğru çıkmadı. Ve yirmi dört gerçek sonuç çıktı. Biraz daha gözümüzle iyi baktığımız zaman yirmi dördü bulabilirdik ama sonuçta tahmin olduğu için fazla zorlamadım ben de. Tahmin sonucum yirmi dört tane bu üçgenle kapandığı ortaya çıktı. Pekala çocuklar. Bundan sonraki etkinlikleri size bırakıyorum. Ödev olarak görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.